Firmamız bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş e, bir firma. Biz tekstil sektöründe çalışıyoruz. E, döşemelik kumaş imalatı yapıyoruz. E, kendi boyahanemiz var, kendi iplik imalatlarımızı yapıyoruz. Entegre bir tesisiz bu noktada. O yüzden e, fiyatlar konusunda da müşterilere çok daha güzel yardımcı olabiliyoruz. E, aylık dört yüz bin metre civarında bir üretimimiz var. Boyahane olarak da aylık dört yüz elli ton gibi bir boya kapasitemiz var. Markamız var. Kendi İpeks zaten bizim markamız. Aynı zamanda bunun yanında Rauma, Abilita, Casabrio olarak da dört tane markamız daha var. Tescilli markalarımız var. Bunun yanında zaten biz desenlerimize mutlaka patent alıyoruz. Zaten KOSGEB de bunlarla ilgili destekte bulunduğu için yani bunlara patent almamak çok yanlış böyle bir zamanda. Çünkü Türkiye'de e, desenlerinizi ve tasarımınızı koruyabileceğiniz tek şey var, o da patent. Ki çok da daha geliştirilmesini istiyoruz aslında bu yasanın. E, daha da zenginleştirilmesini istiyoruz. Çünkü bu mesela yüzde yirmi beş gibi bir e, değişiklikle sizin tasarımınıza ve kalitenize benzer çok ürünler yapılabiliyor. Bu da sizin pazardaki şansınızı ortadan kaldırıyor. E, biraz fiyatta e, uygun fiyatlar verenler sizin önünüze geçebiliyorlar. Biz kendi kendimizi bıçaklıyoruz aslında patent olmadığı takdirde, yani bu yasa daha da geliştirilmediği takdirde. Ama biz destekliyoruz ve istiyoruz yani. Ar-Ge bence zaten kalbi. Yani mesela boyahane kısmımızda laboratuvar nasıl kalbi ise bizim döşemelik yani üretim kısmında da Ar-Ge kalbi. Ee, Ar-Ge müşterinizi ne kadar iyi tanırsa, e, sektöre ne kadar iyi yön verebilirse sizin firmanız o kadar önde oluyor. E, o kadar iyi başarılar elde edebiliyorsunuz. İyi koklayabilmesi lazım, çok gezmesi lazım, çok görmesi lazım. Tabii o yüzden Ar-Ge bizim için çok önemli. Öncelik bence kalite. Ee, biz Türk malı yapıyoruz. Türk malının kalitesini e, dünyaya tanıtmamız lazım. Biz gerçekten Türk malı olarak gerçekten kaliteli mallar yapıyoruz. Bu kaliteyi dünyaya tanıtmamız lazım. O yüzden bence e, önceliğimizin bu olması gerekiyor.